Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dükkana bir Toros girdi arkadaşlar. Aracımız vardı Scania. Bunun silindir kapağı komple sıfır takıldı. Neden takıldı arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim hemen kısaca. Eksantriklerin, bu orijinal kendi eksantriklerinin arkadaşlar. Yani şunların kasnaklarının buralarda şu çevresinde bakın berçinli, berçinli demişim, kaynaklı, puntalı saclar oluyor arkadaşlar. Bu saclar trigel kayışı yeni değişmiş bu arkadaşında. Yani bir şöyle söyleyeyim, 10 gün olmuş olmamış, sentatlak bir vaziyette geldi. O kasnakları ben değişiyorum arkadaşlar. Gördüğüm o kasnağı değişiyorum bu arabada. Bu tarz arabaların hepsinde. O saclar şu anda burada yok galiba. Zaten biri yoktu. Komple üyütmüş. Parçalıya parçalıya atmış. Diğeri orada mı? Burada mıydı acaba? Heh, şu burada arkadaşlar. Şu saclar onun etrafında dolanır. Bunlardan varsa %100 kasnakları değiştirin arkadaşlar. Döküm kasnak alın. Bunlar trigeli atlatmış. Daha 10 gün olmuş trigel değiştireli. Bakın şöyle trigel kayışını yemiş. Her neyse biz konumuza geçelim. Renault 12 Toros şimdi girdi arkadaşlar. Ses geliyor diyor. Balatayı şöyle gösterelim. Tek taraflı yemiş. Biri kalın, biri tamamıyla bir. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu şekilde cıvatalar falan sıkı. Bilye foryeden ayrı, forye çok aşırı derecede boşluk yaptığı için kafadaki forye bilyede bakın şu hareketi yapıyor. Şuradan daha net anlaşılır. Açık, kapalı, açık, kapalı, açık. Kafa komple sökülecek. Kafayı sökmek için balatayı alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında rot başı, üst rotil, alt rotil, akis başı. Çekişle bakın burada çıkıntıları var arkadaşlar. Bakın çekişle buraya, çekişle buraya, çekişle aşağıya vurduğumuz zaman aşağıda da var. Vurduğumuz zaman bu rotillerin hepsi atacak. Şuradan levyeyi takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle kaldırdığımızda bura bırakır, aşağıda bırakır. Kafayı komple alırız. Şimdi bunun sıkıntısını giderelim. Bahsedelim. Ondan sonra bakalım gene hareket edecek mi?
Arkadaşlar bilye, forye tamamıyla değişti. Foryeyi de yeni taktık. Çünkü forye yenmiş. Daha önce noktalanmıştı. Foryeyi de yeni mecbur takmak zorunda kaldık. Forye alırken dikkat etmeniz gereken tek şey bijonlu olması. Bijonsuz almayın. Bu aralar Torosların bijonlarında bayağı bir sıkıntı oluyor. Şu anda o boşluğu aldık. Üstüne de attığımda daha net bir şekilde göstereceğim. Şimdi kafayı komple toplayak. Alt rotul ölük de alt rotul değişiyor. Kafayı komple toplayalım. Ondan sonra size boşluk var mı yok mu onu göstereceğim. Balataları falan takacağız. Ondan sonra diğer tarafın balatasını değiştirip arabanın işini bitireceğiz. Kafanın montajını yaptık. Şu şekilde ara açık arkadaşlar. Ve hareket etmiyor. Bu işlemi de bu şekilde hallettik. Şimdi kafalar komple toplayacağız, bitireceğiz. Şimdi aracın diğer tarafından çıkan balata bu şekilde arkadaşlar, bitmemiş. Tek taraflı yemesinin sebebi bilyeyi dağıtmasıdır. Foryenin bozulmasıdır arkadaşlar. Gacır gucur ses yapar, cik cik diye ses yapar. Aracımızı bitirdik şu anda tamamıyla. Havasını aldık. Hayırlı yolculuklar diliyoruz arkadaşlar. Ses soluk kalmamış. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.